Hepinize selam arkadaşlar. Bugün öyle bir ikili oynayacağız ki aklınız duracak. Arkadaşlar bugün Lulu oynuyorum. Yanımda Vayne var. Ee, Vayne'i tanımıyorum. Tek başıma e, dereceli girdim. Bakalım. Vayne'e güveniyorum. Oyunumuz tamamen Vayne'i öldürtmemeye odaklı bir oyun olacak. Ve Vayne ölmezse ve eğer güzel de oynuyorsa bu maçı Lulu'yla Vayne'e taşıttıracağız. Size yetenekleri anlatmadan önce Lulu'dan birazcık bahsetmek istiyorum. Lulu öyle bir karakter ki arkadaşlar, ee, doğru zamanda doğru hamleleri yaparsanız kesinlikle ve kesinlikle oyun kaybetmezsiniz. Bunun size garantisini veririm. Yani oyunuza troll bir insan gelmediği sürece, oyunuza çocuk bir e, oyuncu gelmediği sürece, yani oynamasını yani normal düzeyde oynayan oyuncular geldiği zaman bu oyunu taşıttırırsınız. Size kesinlikle e, size kesinlikle bunun garantisini veririm. Hemen yeteneklerinden bahsedeyim. Pasifi yanımızda küçük bir kelebek dolaşıyor. Şu an e, balık. E, balık olduğu için de birazcık dikkatim dağılabilir ama dağılmaz herhalde. Çoktandır e, bu kostümle oynuyoruz. Hemen diğer yeteneğine geçeyim. E yeteneği en güçlü yeteneğimiz Lulu için. E, Lulu'nun E yeteneği kelebeği başkasına veriyor. O kelebek o adamın üstündeyken düz vuruş saldırılarını tekrarlıyor. Bu arada bu bizdeyken de tekrarlıyor düz vuruş saldırılarımızı kelebek. Ve E yeteneğini verdiğimiz kişiye ufak bir kalkan veriyor. Bu kalkan late'e doğru çok güçleniyor. Şu anda burada beklememizin sebebi e, kırmızıdan mı maviden mi başladığını anlamamasının sebebi. Muhtemelen e, Amumu maviden başladı. Muhtemelen değil, direkt maviden başladı. Güzel Vayne farmı kaçırmıyor. Ben karşı rakibi birazcık dürtmek istiyorum. Karşı rakip de iyi oynuyor gibi duruyor. Bakalım. Bir tane düz vuruş yaptım. Çok güzel. İki tane pasif aldım. Ufak ufak dürteceğiz karşı rakibi. Onu da vurursan çok güzel hasar veririz. Oo, çok güzel şeylerini aldık. E, şifalarını aldık. Şuraya bir tane şey bıraktım. Çok güzel hasar verdik. Vayne'i çok sevdim arkadaşlar. Bu video çok güzel olacağa benziyor. Bakalım. Vayne'le inanılmaz hareketler yapacağız. Q yeteneğinden bahsetmedim. Q yeteneğinden bahsedeyim. Q yeteneğinden bahsedecektim. İnanılmaz bir şey olay oldu orada. Çok güzel, çok güzel. İlk biz vurduk. Kuleyi iki tankladık ve Vayne'imiz orayı aldı. Vayne'imiz gerçekten güzel oynuyor. Bizimle uyumlu bir şekilde oynuyor. Bunu beğendim. Q'muz arkadaş. Birisi geliyor.
Ah be, ah be. Keşke sıçrama atmasaydım. Onu alırsın Vayne. Onu alırsın Vayne. Bir tane daha vur. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Keşke sıçramı önceden kullansaydım. Bir tane de totemcik aldım. Hemen lane'imize gidiyorum. Karşıda e, Lux gibi kitle kontrolü sağlam bir oyuncu olduğu için e, Lux late'e doğru tuttuğu kişiyi teklediği için de Mikael'in sancağı bizim için çok önemli. Şöyle bir Scuttle'a doğru gidiyoruz. Scuttle'ı almışlar. Güzel. Oraya bir tane ward bıraktı. Ben bu Vayne'i gerçekten sevdim. Güzel. Güzel oynuyor. Şöyle gidelim rakibe. Rakibin manası da yok zaten. Şöyle bir E, ammo, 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 ammo. Şöyle gidelim. Rakip de pink ward almış. Kafamız bir yandan da orada. Bitkinliğimiz var. Ammo bu taraftaydı ama ammo her an gelebilir. O yüzden şu pink ward'u şuradan alalım. Kesinlikle Vayne'in yanından ayrılmıyoruz arkadaşlar. Vayne nereye giderse peşinden gidiyoruz. Vayne'i şöyle hızlandıralım. Ultimiz de var. Vayne'imiz orada öldü. Ben de ölmemek için geri bastım böyle. Ee, orada beni kapatmasalar kesinlikle Vayne'imin yanında durmalıydım. O Vayne'in yanında da dursaydım eğer e, çok daha iyi şeyler yapabilirdi o çocuk. Vayne bayağı iyi lan. Ben sevdim Vayne'i. Güzel güzel. İki tane hit yedi. Ama bizim şey geldi. Sana iki tane kalkan vereyim be. Çok güzel. Aldım onu da. Vayne oynar geliyorum. Gerekirse sıçrama atarım onun ölmemesi için.
Ya tek gelin ne abi? C S G O mu oynuyoruz? O çocuk ölecekti, o yüzden yeteneğimi ona kullandım.
Gözlerini kaparsa çok daha fazlasını görür. Koşuyoruz, koşuyoruz.
Vayne'in daha fazla kasabilmesi için oraya sıçrama atarım abi. Kim bize geliyor? Lux bize geliyor. Lux bize geliyor. Dümdüz kaçtık. Öyle bir şey yapacağını biliyordum. Ultimin gelmesine iki saniye oynarız. Hadi oyna Vayne. Verdim sana. Ama takip et. Ultim var. Çocuğa bir W verirsem oynar. Güzel, güzel, güzel. Biz bu Vayne'e taşıttıracağız bu oyunu abi. yedi bir bir oldu çocuk. Çocuk bayağı taşıyacak bu oyunu. Hadi bakalım. Bu arada kesinlikle ve kesinlikle seyyah çizmelerini bitiriyorsunuz. Vayne'in yakında durabilmek için. Ama şu an param yetmiyor. O yüzden bu arada kahinin merceğini kesin alın. Çünkü ee, totemleriniz burada var. Zaten en fazla üç defa atabiliyorsunuz.
Kule barikatları düştü düşecek.
<laughs> Tabii ki de olurum Vayne'cim. <laughs> Olur.
Onları tozla bulalım.
Çok güzel. Bu Vayne taşır. Bakın adamları kestik ve hemen rakibin e, ormanına, buraya, e, şuraya,
Başım döndü.
şuraya totemlemenizi yapıyorsunuz. Totemlerinizin süresi bittiğinde de kesin olarak e, base atın arkadaşlar. Oyalanmayın çünkü toteminizin olmadığı her dakika öleceğinizin bir işaretidir. Görüş bu oyunda çok önemli. Görüş sadece support'un görevi değil arkadaşlar. Bunu da bir kenara yazın. Ama büyük üstünlükle support'un görevidir.
Girelim mi? R hazırda, o ölmeyeceğini bildiğimden dolayı şöyle kalkan atalım, daha fazla can çalsın. Ama kızgın buhardanlığımız olmadığı için o şu an çalışmıyor. Unuttum.
Mermileri
Güzel, devam edelim. Tamam, base atalım diyorsun. Base atalım. Ee, karşı rakibi olabildiğince böyle darlayacaksınız arkadaşlar.
çok da
Şu an bu video o kadar <laughs> güzel oldu ki anlatamam. Vayne gerçekten güzel oluyor. Bu ikiliyle alamayacağınız oyun yok arkadaşlar. Düşük eloda. Öyle söyleyeyim. Ya solo queue dereceli de kesinlikle bu hero yani vazgeçilmez.
meraklı şeytan. Tadı resmen bol.
Ultimize yedi saniye var, onu belirtelim.
Bence buraları geçelim.
Tamam, şifası var, onu gördüm. Şu an Q'sunu attı, girebilir aslında. Benim E'm yok. E'msiz girme. Ben şuna bir tane vurayım. Çok güzel. Arkadaşlar az önce yaptığımız şeyi kısaca anlatayım size. Görüşlerimiz var. Kimsenin gelmediğini görüyoruz. Lux Q'sunu attıktan sonra gidiyorum Lux'a bir tane düz vuruş atıyorum. Kulenin agrosu bana dönsün diye. Vayne e, içeri giriyor. Vayne'e her şeyimi veriyorum. Vayne oynuyor. Doğru zamanda doğru hareketleri yapmak derken bunu kastediyordum.
Şu andan itibaren şu üç arkadaş fitlese bile, ki fitlemiyorlar. Aslında biraz fitleseler güzel olurdu. Ya fitlemelerinin sebebi şu: Vayne'le oyunu nasıl taşıttırdığımı izlettirmek isterim size aslında. Hızlı ittirsin. Biraz verelim şunları. Biz biraz dolaşmaya çıkalım. Oh, şurada parti var galiba. Geliyorum oraya. Çok güzel. Birazcık da buna kill aldırdık. Şimdi gidelim arkadaşlar. Güzelce takılalım. Gelecek. Oh, giriyorsun içeri. Oh. Çok güzel, çok güzel. Sen oraya yararsın. Sana bir de W vereyim. Verdim kalkanını. Şu an oyunu öyle bir domine ediyoruz ki abi. Ya Vayne şu an yok ediyor. Şu an Vayne'i kimse durduramaz. Güzel, güzel sıçram duruyor. Şu an o Vayne'i kimse durduramaz abi. <laughs> on dokuz bir. Verdik bufflarımızı. Abi arkadan buff vere vere oyun kazandırıyoruz ya. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çıkalım diyor Vayne kardeşim. Hemen çıkıyoruz. Bu arada arkadaşlar Vayne prem falan değil ha. Sakın yanlış anlamayın yani. Ya bu arada prem olsa da çekerdim yani ama benim böyle Vayne oynayan bir prem yok. O yüzden herhangi bir iki ve beşe girelim.
Penta aldırmaya çalışırken adam Zhonya'sıyla. Ah be! <laughs> Çok güzeldi. V P. Oo çok güzel. Takımdan üç kişi kaldık. Biz bu Vayne'le oynarız. Hadi pentamızı gidip alalım. Kimi almadın? Bu sefer de alamadık be. Bekleyelim. <laughs> Alırız. <laughs> Abi şu an e, heriflerin doğmasını bekliyoruz. Sırf penta atabilmek için. <laughs> Ben bu Vayne'i gerçekten sevdim ya. Bakalım. Bu arada ejderlerimiz de full. Master Yi de oynamış. Hadi iki v bir girelim. Aa, Vayne'e veremedim. Yine mi alamayacak? Alamadı. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Teşekkürler.